Fethiye'de Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Merkezi'nin katkılarıyla Fethiye Nev Eda Müzik Topluluğu tarafından düzenlenen Rengarenk Şarkılar adlı müzik programı, Fethiye Özer Olgun Kültür Merkezi'nde gerçekleşti.
İsmim Adnan Albayrak. Burada müzik öğretmenliği yapıyorum ve koro şefliği yapıyorum.
Güzel bir konser oldu. Geceyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Vallahi harikaydı. Bayağıdır da özlemiştik. Biz de konser vermemiştik uzun zamandır Fethiye Nev Eda Müzik Topluluğu olarak. Aynı zamanda yine benim bu yıl kurduğum Fethiye Poli isimli çok sesli koromuzla misafir ettik. Çok ses getirdiler. Kalabalık bir salona seslendik. Çok keyifliydi. Bütün müzisyen arkadaşlar ve koromuz oldukça eğlendik. İnşallah tekrarlarında yeniden halkımıza daha güzellerini sunmak için heyecanla çalışmalarımıza başlamak üzereyiz.